Cumhuriyet Halk Partisi Hatay Milletvekili Avukat Suzan Şahin, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Arsuz'a hastane yapılmasını bir kez daha gündeme getirdi.
Nüfusa erişen bir turizm merkezi olarak Hatay'ın en büyük ilçelerindendir. Arsuz'da bir hastane yoktur. En yakın hastane yetmiş kilometre mesafededir ve hızlı müdahale yapılmadığı için birçok vatandaşımız hayatını kaybetmektedir. iki bin on sekizde yer tahsisi yapılmasına karşın iki yıldır ihale yapılmadığından Arsuz'u kan kaybından yitip gitmektedir. Son bir haftada gerçekleşen trafik kazalarında yine iki vatandaşımız hayatını kaybetmiştir. Hayatını kaybeden hemşerilerim Samet Öcal ve Adil Gökmeydan'a rahmet diliyorum. Halk isyan noktasına gelmiştir. İlçeyi dikkat, bu ilçede hastane yoktur, hastalanmamaya özen gösterin pankartları ile donatmış, oturma eylemleri ve imza kampanyaları ile sesini duyurmaya çalışmaktadır. Hükümet halkın bu haklı isyanını duymalıdır. İhaleyi bir an önce yapmalıdır. Bir an önce Arsuz Hastanesi'ne kavuşmalıdır. Teşekkür ediyorum.